Değerli Bi'Talih ailesi, herkese merhaba. Bu yıl 99.sü gerçekleşecek olan Gazi koşusunda Jockey Muhammed Mir Bilgin idaresinde start alacak olan Patrick Star isimli safkanla ilgili düşüncelerimi paylaşmak istiyorum.
12 numaralı Patrick Star Çaldıran'ı kazanıyor.
Bildiğiniz gibi safkan erkek taydaname ve çaldaran apoleti olan bu koşuları kazanarak kalitesini göstermiş bir isimdir. Daha sonra kısa bir tedavi süreci geçirmiştir. Tedavisi tamamlandıktan sonra idmanlara hız veren safkan yaptığı yeterli hazırlıklarla girmiş olduğu Avram Borokas koşusundan yakın ara ikincilikle ayrılmıştır. Uzun mesafe deneyimi olmasa da artan performansı ve kalitesiyle ben mesafeyi de tutmasını bekliyorum. 99. Gazi koşusunda çok etkili bir performans Patrick Star isimli safkandan mutlaka gelecektir. Biz safkana çok inanıyoruz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk adına düzenlenen Gazi koşusuna katılacak olan bütün safkanlara ve ilgilerine şimdiden bol şanslar diliyorum.